Merhaba arkadaşlar, T Y T'de üslü ifadelerden bahsedeceğim. Sıkça karşımıza gelen konu başlıklarından birisi. Hemen tanımıyla başlayalım. Bizim için A'mız reel sayı ve N'imiz de pozitif tam sayı olmak üzere n tane A'nın çarpımı A üzeri n şeklinde gösterilir. Yani A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A. Eğer burada n tane A varsa biz bunu A üzeri n diyoruz. Burada A'ya taban, N'e de üs ya da kuvvet diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şundan bahsedelim. Diyelim ki n bir tam sayı ve A sıfırdan büyük olmak üzere eksi A üzeri iki n, yani negatif bir sayının çift kuvveti her zaman pozitiftir. Eksi A üzeri iki n eksi bir, yani tek kuvvet eksi A üzeri iki n eksi bir şeklinde kalacak. Örnek verecek olursak eksi ikinin dördüncü kuvveti iki üzeri dörde yani on altı eşittir. Eksi üçün üçüncü kuvveti ise eksi üç üzeri üçten eksi yirmi yedi olacaktır. Fakat şununla karıştırmayalım. Eksi iki üzeri dört dersek bu eksi on altı olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Özel bir durumdan bahsedelim. Soru kalıbı olarak karşımıza bu gelir arkadaşlar. Bütün reel sayılar için bir üzeri n bire eşittir. Eğer tabanımız sıfırdan farklı ise a üzeri sıfır bire eşit ki sıfır üzeri sıfır belirsizdir arkadaşlar. Son olarak da n'imiz bir tam sayı olmak üzere eksi birin tüm çift kuvvetleri bire eşittir. Bununla ilgili nasıl bir soru geliyor? Şöyle diyelim. X eksi dörtün x kare eksi on altıncı kuvveti bire eşit ise x'in alabileceği değerlerin çarpımı nedir diye soralım. Şimdi üç tane durum vardı. Birinci durum tabanın bir olması ki x eşittir beş için bu sağlanacaktır. İkinci durum Taban sıfırdan farklı ve kuvvetin sıfır olma durumu ki buradan x farklı dört. Buradaki denklemi çözecek olursak da x kare on altı ise x eşittir eksi dört ve x eşittir dört olacak ki dörtten farklı dediğim için eksi dördü alacağım. Üçüncü durumum tabanın eksi bir ve kuvvetin çift çıkması durumu ki buradan taban üç geldi. X üç geldi, düzeltiyorum. üçün karesi eksi on altıdan yani dokuz eksi on altı eksi yedi, bu tek olduğu için üçü almayacağım. O halde x'in alabileceği değerler beş ve eksi dört. Bunların çarpımı da eksi yirmi olarak karşıma çıkacak diyoruz arkadaşlar. Çarpım durumunda neler karşımıza geliyor? Eğer ki tabanları aynı olan ifadeler çarpılıyorsa tabanı yazıp kuvvetleri toplayacağız arkadaşlar. Yani ne diyelim? iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört dersek bu iki üzeri yedi olacak. X üzeri dokuz çarpı x üzeri eksi on iki dersek x üzeri eksi üç olacak. Eğer ki tabanlar farklı, kuvvetler aynıysa arkadaşlar tabanları çarpıp ortak kuvveti yazacağız. iki üzeri beş çarpı üç üzeri beş dediğimde bu altı üzeri beş eşit olacak. Bunları tersten de söyleyebileceğiz. Nasıl yani? on üzeri yediyi ben iki üzeri yedi çarpı beş üzeri yedi şeklinde yazabilirim. Ya da diğer taraftan burada diyelim ki iki üzeri dokuz dedik. Ben bunu istersem iki üzeri beş çarpı iki üzeri dört şeklinde ayırabiliyorum. Bölüm durumunda eğer ki tabanlar aynı, kuvvetler farklıysa ortak tabanı yazıyoruz. Payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarıyoruz. iki üzeri üç bölü iki üzeri beş dediğimde iki üzeri eksi iki olacak. X üzeri dokuz bölü x üzeri eksi üç dersem x üzeri on iki olacak. Diğer taraftan tabanlar farklı, kuvvetler aynıysa tabanları bölüp ortak kuvveti yazabilirim. on iki üzeri yedi bölü dört üzeri yedi dediğimde bu üç üzeri yedi olarak karşımıza gelebilir.
Kuvvette eğer arkadaşlar eksi varsa a üzeri eksi n dediğimizde bu tabanın çarpmaya göre tersini al demektir. Yani bu bir bölü a üzeri n'dir. A bölü b'nin eksi n'inci kuvveti derse bu b bölü a'nın n'inci kuvveti anlamına gelecektir. Eğer ki kuvvetin kuvveti alınacaksa a üzeri m'in n'inci kuvvetini alacaksam kuvvetler çarpılır arkadaşlar. Ha bu arada taban sıfırdan büyük ise m ile n yer değiştirebilir. Yani iki üzeri üçün karesi demekle iki üzeri ikinin küpü demek aynı şeydir. Ama ne zaman? Dikkat edin, taban sıfırdan büyükse. Çünkü eğer taban sıfırdan küçükse ki burada parantez kuvveti çift olduğu için iki üzeri altıya eşit, fakat eksi ikinin karesinin küpü dersem bu eksi iki üzeri altıya eşit olacak. Bunu da karıştırmayalım arkadaşlar. Sonrasında diyeceğiz ki tabanımız eksi birden, sıfırdan ve birden farklı olmak üzere arkadaşlar. A üzeri x dediğim ifade a üzeri y'ye eşitse x de y'ye eşit olacak. Ya da bunun tam tersinden de söyleyebilirim. Eğer ki a üzeri n b üzeri n'e eşitse burada iki durum var. Birincisi n tek ise a ile b birbirine eşit. İkincisi n çift ise mutlak değerleri birbirine eşit olacak diye söylüyoruz arkadaşlar. Eşitsizlik durumu için de bunu söyleyebilirim. Yani diyeceğim ki a üzeri n a üzeri m'den küçük ise a birden büyük iken eşitsizlik bozulmuyor. N de m'den küçük olacak diye söylüyoruz. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümüne geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk soruda yapmamız gereken şey şu. Ben öncelikle işaretleri bulmayı düşünüyorum. Baktığımızda burası negatif. Bu tek kuvvet olduğu için negatif, çift kuvvet olduğu için pozitif ki yukarısı pozitif oldu. Aşağıya baktık, çift kuvvet pozitif, çift kuvvet pozitif. Yani sonuç bir kere artı olacak. Sonucu bulduktan sonra arkadaşlar artık tabandaki işaretlerle işimiz kalmadı. Yani soru x üzeri altı, x karenin küpü, X küpün dördüncü kuvveti bölü aşağıda da x üzeri eksi ikinin eksi dördüncü kuvveti, x üzeri eksi birin eksi ikinci kuvveti. Düzenleyelim. X üzeri altı, kuvvetin kuvveti alındığı için çarptık. X üzeri altı, x üzeri on iki. Bölü dedik. X üzeri sekiz, x üzeri iki oldu. Yukarıyı düzenledik. X üzeri yirmi dört, aşağıyı düzenledik. X üzeri on. Bölüm durumunda da kuvvetleri çıkarıyordum. X üzeri on dört olarak bulmuş oldum. İkinci soruya bakalım. on üzeri negatif kuvvetler var. Şimdi ilk olarak ben bunu iki çarpı on üzeri ne diye yazacağım arkadaşlar? Eksi sekiz artı üç çarpı on üzeri eksi sekiz bölü on üzeri eksi sekizden yararlanmak için aşağıdaki on üzeri yediyi on çarpı on üzeri eksi sekiz diye yazdım. Ki on üzeri eksi sekiz parantezini alırsam iki artı üç gelecek. Bölü on çarpı on üzeri eksi sekizler sadeleşecek. beş bölü ondan bir bölü iki, bunu da üslü sayı olarak yazdıysa iki üzeri eksi bir olarak söylemiş olacak. Bir sonraki soru yine toplama işlemi var. Toplama yapabilmek için tabanın ve kuvvetlerin eşit olması gerekiyor ki katsayıları işlemi alayım. Ki yukarıya baktığımda en küçük kuvvet eksi yüz on beş, aşağıda da eksi yüz on altı. Ben hepsini iki üzeri eksi yüz on altı parantezinde yazmak istedim. Buraya iki üzeri beş, iki üzeri üç ve iki üzeri bir olarak düşünecektim. Bölü dedik. Aşağıda iki üzeri eksi yüz on altı parantezinde almak istersen bakın burada bir beşim var zaten. beş çarpı ikinin karesi artı bir olarak yazdım. Ki burada iki üzeri eksi yüz on altılar sadeleşti. otuz iki artı sekiz artı iki bölü beş çarpı dört artı bir. Yukarıyı bakın kırk iki, aşağıya bakın yirmi bir. Oran ne oldu? iki oldu arkadaşlar. Bir sonraki soru aynı soru, sadece değişken kullanarak sormuş. Kuvvetlere bakalım. En küçük ne var elimizde? Burada n eksi beş var. Burada n eksi dört. O zaman n eksi beş parantezinde yazmaya deneyelim biz bunu. iki üzeri n eksi beş parantezine alırsam bir eksi ikinin karesi eksi ikinin dördüncü kuvveti bölü aşağıya da ben yine iki üzeri n eksi dört parantezinde yazayım bu sefer. Ki bir eksi ikinin karesi eksi iki üzeri dört olacak arkadaşlar. Ki parantezin içleri aynı. Bölüm durumunda tabanınlar eşit olduğu zaman arkadaşlar n eksi beşten yani üssün kuvvetinden alttakinin kuvvetini çıkaracağım. Ki bu da iki üzeri ne oldu arkadaşlar? Eksi bir oldu.
Klasik sorulardan birisi iki üzeri x a, üç üzeri x b ve bize diyor ki yetmiş iki üzeri x'in a ve b cinsinden eşiti nedir? Şimdi yetmiş ikiyi çarpanlarına ayırsaydım ben arkadaşlar, bu arkadaşım iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki olacak ki bunun x'inci kuvveti dersem buraya da x'inci kuvveti alacağım. Yani iki üzeri üç x çarpı üç üzeri iki x ki ben bunu iki üzeri x'in küpü çarpı üç üzeri x'in karesi olarak düşünürsem iki üzeri x dediğim a'ydı. Buradan a küp, üç üzeri x dediğim b'ydi. Buradan da b kare geldi diyoruz. Bir sonraki soru iki üzeri x çarpı beş üzeri y yirmi, iki üzeri y çarpı beş üzeri x elli olduğuna göre x artı y nedir diye sormuş. Genelde burada hemen sayı değeri veriyorsunuz ki bu soruda sayı değeri vererek kolayca da bulunabilir ama biz bundan bahsetmeyeceğiz. Biz neye odaklanacağız? Şimdi bakın bizden x ve y'nin toplamını istiyor. X ve y'lerimiz nerede arkadaşlar? Kuvvetteler değil mi? Kuvvetleri biz ne zaman topluyorduk? Çarpım durumundayken. O halde bana verilen ifadeleri ben taraf tarafa çarpacağım. iki üzeri y çarpı beş üzeri x'i de yazdım. yirmi çarpı elliyi de yazdım. Ki buradan şuraya dikkat edelim. iki üzeri x artı y çarpı buradan da beş üzeri x artı y geldi. Ki bu da ne oldu? bine eşitmiş. Tabanlar aynı, kuvvetler e, toplanıyor tabanlar aynıyken. Şimdi tabanlar farklı, kuvvetler aynı. Çarparsak ne yapıyorduk? Tabanları çarpabiliyorduk. Yani biz buraya on üzeri x artı y yazdık. bin yerine de on üzeri üç yazdık. Tabanlar aynı. O zaman x artı y'nin üç olması gerekiyor diye soruyu çözmüş olalım. Hemen bir sonraki soru. Bu da yine klasikleşmiş sorudur. Aslında çözümü çok basit arkadaşlar. Bakın bize demiş ki dört üzeri iki a'nın yirmi yedi, dokuz üzeri b'nin de on altı olduğunu söylemiş ki burada sayı değeri veremiyoruz. Çünkü dokuzun hiçbir kuvveti on altı değildir. Tam sayı kuvveti en azından on altı değildir. Peki ne yapacağız? Hemen düzenleyelim. dört üzeri iki a eşittir üç üzeri üç. dokuz yerine de üç üzeri iki diye düşünelim. on altı yerine dördün karesi. Ha, burada dört ve on altı kuvvet olarak yazılabildiği için yazdık. otuz iki deseydi ikinin kuvvetine çevirdim ben bunları. Şimdi burada bakın arkadaşlar dördün iki a'ncı kuvveti var. dördün ikinci kuvveti var. Ben burayı eşitlemek için a'ncı kuvvetlerini alsam soruyu çözmüş olurum diyorum. Buranın a'ncı kuvvetini aldım. Buranın da a'ncı kuvvetini aldım. Ki burası dört üzeri iki a. Burası ise üç üzeri iki a b oldu. dört üzeri iki a'nın üçün kuvveti olduğunu biliyorum. Yani üç üzeri iki a b üç üzeri üçe eşitse iki a b'miz üçe, a b'miz arkadaşlar üç bölü iki eşit olacaktır.
Diğer bir sorumuz bir eşitlik verilmiş, A'nın alabileceği değerler toplamı. Eşitlikte neye bakacaktık? Kuvvetin tek ya da çift olmasına bakacaktık. Çünkü kuvvet tekse direkt tabanları birbirine eşit alabiliyordum. Kuvvet çiftse tabanları birbirine eşit alacağınız gibi bir de ne dememiz lazım? Eksilisine de eşit olabilir diyeceğiz. Ki buradan üç A arkadaşım e, düzeltelim. iki A kalacak. dört ise A'mız iki. Diğer taraftan dört A dört ise A'mız bir oldu arkadaşlar. Ki bunların toplamını istemiş. iki artı birden bu toplamı üç olarak bulmuş olayım size. Şimdi A'yı ve B'yi tam sayı olarak vermiş. yedinin bir kuvvetinden on üçün başka bir kuvvetini çıkarmış ve sıfır eşit bulmuş. Yani aslında bu yedi üzeri A artı B eksi üç eşittir on üç üzeri iki A eksi B artı altıya. Şimdi yedinin hiçbir tam kuvveti on üçün hiçbir tam kuvvetine eşit olmaz. Bir durum hariç. Nedir o durum? Sıfırıncı kuvvetler. O zaman diyeceğim ki A artı B eksi üç eşittir sıfır. iki A eksi B artı altı eşittir sıfır. Taraf tarafa topladığımda üç A artı üç sıfır ise A'mız eksi bir. A'mız eksi bir ise B'miz dört. A çarpı B'yi istemiş. O da eksi dört oldu. Sonrasında tarifli bir soru var arkadaşlar. dokuz tane yirmi yedinin çarpımı ne olacak? yirmi yedi üzeri dokuz. yirmi yedi tane dokuzun toplamının kaç katıdır demiş. Bölü diyorum. yirmi yedi çarpı dokuz. Düzenleyelim. yirmi yedi üç üzeri üçtür. Bunu da üç üzeri üç çarpı üç üzeri iki diye yazdım. Yani burası üç üzeri yirmi yedi bölü üç üzeri beş oldu arkadaşlar. Onun da cevabı üç üzeri yirmi iki oldu diyoruz. Devam edelim. Sıralama sorusu. Sıralama yapmak için ya tabanların eşit olması lazım ya da kuvvetlerin eşit olması lazım. Ki baktığımızda tabanlar birbirinden farklı. O zaman kuvvetleri eşitleyeceğiz. Kuvvetleri nerede ve nasıl eşitleyeceğiz? yüz sekiz, yüz kırk dört ve yetmiş ikinin E B O B'una bakacağız arkadaşlar. Ki bunun E B O B'u ne? otuz altı. O zaman A yerine biz diyeceğiz ki beş üzeri üçün otuz altıncı kuvveti, B yerine dört üzeri dördün otuz altıncı kuvveti, C yerine de on bir üzeri ikinin otuz altıncı kuvveti. Ki A'mız yüz yirmi beş üzeri otuz altı, B'miz iki yüz elli altı üzeri otuz altı, C'miz de yüz yirmi bir üzeri otuz altı oldu. Bizden küçükten büyüğe doğru sıralama istiyor. Kuvvetler eşit. O halde ne olacak? Küçük olan taban en küçük sayımız olacak. Ki bakacak olursak arkadaşlar C, A, B sıralaması bizim karşımıza gelecek.
Bilimsel gösterimden de bahsetmiş olalım. Eğer ki A'nız bire eşit ya da birden büyük ondan küçük olmak üzere A çarpı on üzeri n şeklinde yazabiliyorsanız biz buna bilimsel gösterim diyoruz. Ki burada arkadaşlar bunu iki virgül on üç çarpı on üzeri dedik. Ben bu sayıyı ne yaptım? Büyüttüm. Ne kadar büyüttüm? bir büyüttüm. O zaman diğerini bir küçülteceğim. on üzeri eksi altı olacak. Diğer taraftan bu arkadaşım dört virgül yetmiş sekiz çarpı on üzeri dedik. Ben buradaki sayıyı ne yaptım? Küçülttüm arkadaşlar. Ne kadar küçülttüm? Bakın bir, iki, üç, dört, beş küçülttüm. Diğerini o zaman büyüteceğim. Artı on iki olarak bilimsel gösterimi yazmış olacağız. Bu soru güzel bir soru ki bunu sınavda sormuşlardı arkadaşlar. Şimdi benden ne istiyor? Ona odaklanalım önce. on iki üzeri iki b çarpı on iki üzeri eksi iki a b. Yani ben burayı düzenlersem on iki üzeri iki b bölü on iki üzeri iki a b olacak. Şimdi bana on iki üzeri iki b lazım. Elimde bakın benim altı üzeri b var. Ben bunu iki üzeri b ile çarparsam iki üzeri b çarpı üç olacak ki burası on iki üzeri b. iki üzeri b çarpı üç oldu. Sonrasında karesini alıyorum ki burası on iki üzeri iki b eşittir iki üzeri iki b çarpı üç üzeri iki oldu. Yazalım. iki üzeri iki b çarpı üç üzeri iki bölü dedik. Şimdi on iki üzeri iki a b lazım. Bakın elimde on iki üzeri a vardı. Ben bunun iki b'inci kuvvetini alayım. Ki o zaman burası ne oldu? on iki üzeri iki a b eşittir iki üzeri iki b oldu. Bunu da yerine yazdık iki üzeri iki b diye. Ki bakın iki üzeri iki b'ler birbirini götürdü. Cevap üçün karesi yani dokuz çıktı. Çok kısa ve hızlı bir çözüm oldu. Birden farklı A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere A ile B'nin çarpımını A üzeri B olarak vermiş. A ile B'nin bölümünde A üzeri iki B olarak vermiş. Buna göre B nedir? Dikkat edin, eşitliğin sağ tarafında A'nın kuvvetleri var. O yüzden ben diyorum ki bana verilen ifadeleri ben çarpayım. A çarpı B çarpı A bölü B eşittir A üzeri B çarpı A üzeri iki B olsun. Ki burada bakın B'ler sadeleşti. Ne kaldı? A kare eşittir. Burada ise taban aynı olduğu için kuvvetleri topladım. A üzeri üç B. Tabanlar aynı. Birden farklı ve pozitif demesi ki eşitliğin sağlanabilmesi için yani ikinin üç B olduğunu ki buradan da B'nin iki bölü üç olduğunu size söylemek için yapılmıştır.
A üzeri x'i yirmi yedi, a üzeri y'yi üç olarak vermiş. Bizden x eksi y bölü x artı y'yi istiyor. Hemen düzenleyelim. A üzeri x üç üzeri üçe eşit. A üzeri y de üçe eşit. E gelin burada üçüncü kuvvetini alalım bunun. Ki böylece a üzeri üç y üç üzeri üçe eşit ki bu da a üzeri x eşitmiş. Yani x dediğim üç y'ye eşitmiş. Yerine yazalım. üç y eksi y bölü üç y artı y. Yani iki y bölü dört y'den ki y'ler gitti. bir bölü iki olarak bulundu diyorum arkadaşlar. Üslü sayılarla ilgili kalıp sorulardan bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Takip edip videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.